Ekibimiz dört kişi. Bir de ben.
Bir de ben.
on dört günlük yolculuk bugün başlıyor. Welcome to Fabulous Las Vegas, Nevada. İkbal Reis, haydi. Evet, bugün günlerden üç Ağustos Pazartesi saat sekiz elli beş. Biz beş kişilik bir seyahate çıkıyoruz. Nereye? Şu anda bulunduğumuz bölge New York'tan gideceğiz. Tık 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 uçakla Nevada bölgesine, e, Las Vegas'a. beş saatlik bir uçuş olacak. Amerika'nın yani şu anda doğusundan batısından hareket edeceğiz. Bu ilk videosu olsun. New York'un gökdelen manzarası ve burası da hangi köprü?
Queens Bridge.
Queens Bridge.
Queensboro Bridge.
Queensboro Bridge. Evet, şurada Empire State var. Şu, şu. Ekibimiz dört kişi. Bir de ben.
Bir de ben.
beş kişiyiz. Frontier Hava Yolları diye bir e, hava yolu var. Onlarla uçacağız. Maskeyi takmadan girmeyeceğiz. Evet, şimdi uçağa girmek üzereyiz. Normalde bunlara sokuyorlar e, bavulları ama inşallah sıkıntısız bir şekilde geçeceğiz diye ümit ediyorum. elli dört numaralı kapıdan giriş yapacağız. Thank you so much. beş saatlik uçuş yapacağımız uçak bu. Tek koridor. Böyle gide gide gide. Millete çarpa çarpa gidiyorum ya. Yemin ediyorum YouTuber olmak çok zor iş ya. on dört günlük yolculuk bugün başlıyor. Heyecanlı mısın?
I'm so excited to see Las Vegas.
That's a super nice landing. Where's that applause? Thank you very much.
Vegas'tayız. beş saat süren bir yolculuk oldu. Dışarısı bakalım nasıl. Burası havalimanı. Biz bir şey hissetmiyoruz şu an ama. Oo, yüz altı Fahrenheit. üç Ağustos iki bin yirmi, tam on yedi Ağustos iki bin yirmi tekrar bu kapıda olacağız ve geri dönüş yolculuğumuz olacak. Vegas'tan başlayıp on dört günlük bir turumuz olacak inşallah. Havalimanındayız da. Direkt karşımıza çıkan şey. Kumarhane burada başlıyor.
Kumarhaneler burada da devam ediyor arkadaşlar. Orası sigara içilmeli yerdi, burası normal. Gel buraya, ha, kumarını oyna.
Sigara içilmeli yer.
Welcome to Vegas. Vegas'ta olan Vegas'ta kalır. Uber'e bindik. Uber'le şu anda aracı kiralayacağımız yere gidiyoruz. Aracı internet üzerinden Priceline nokta com, kayak nokta com, Skyscanner nokta com gibi sitelere bakıp onlardan bir tanesini hangisiydi? Kayak nokta com olması lazım. Oradan kiraladık. Aracı kiralayacağımız yere geldik. Son günü yakıp bir tane bundan alıyormuşuz buradan.
Dogs'lardan almamız yok mu ya? Efsane bir şey değil mi ya Dogs'lar?
Evet, şu anda araç kiralama yerindeyiz. Yaklaşık kırk dakika falan bekledik. Çok sıra vardı. Arkada hala bekleyenler var. Buraya biz ödemeyi dört yüz yetmiş dolar yaptık. Artı dört yüz yetmiş doların artısında da iki yüz elli dolar gibi sigorta ücreti oldu. Kişi başı on dört gün boyunca yani yaklaşık olarak aşağı yukarı yüz yirmi dolara her şey dahil. İnanılmaz bir fiyat. Ya günlük on dolardan daha az düşün yani. Evet, biz Vegas'a vardık. Vegas'ın içerisinde ilk geldiğimiz yer bir Türk restoranı oldu. İstanbul Mediterranean Restaurant, tam Vegas'ın merkezinin ortasında. Tam Vegas'ın mer- merkezindeyiz zaten şu anda. Evet, İstanbul Mediterranean Gyro döner şavarma diyor. Evet gençler.
Bavul alıyor musun abi?
Bowl mu? Nasıl bir bowl?
Bol bu abi.
Aa süper. Öyle bir şey alayım ben de ya. Choose your base diyor. Bu altına ne koyacaksan ondan seçiyorsun. Aynı bildiğin bizim dönerci mantığını Chipotle'ye dönüştürmüşler. Aa, soğuk sistemine bak. Adam yukarıdan klima sistemi yapmış buraya ya. Millet gezince bunalmasın diye. Bildiğin çöl sıcağı var çünkü burada. Böyle salata seçimi ya da pilav seçimi yapıyorsun. Sonrasında et ve tavuk koyuyor. Bize indirim var mı abi? Vallahi. Eyvallah. Sizin isminiz neydi abi? Arnur. Kaç senedir buradasınız? Bir sene. Ya böyle çok fazla yabancı akını var mı? Türkler de arada uğruyor mu? Vallahi. Türkiye bir şey diyor mu? Türkiye bir şey diyor mu? Evet, internetten burayı bulduk kalmak için. Burası bir resort. Ama fiyatlar bayağı bayağı uygunmuş burada. O yüzden <laughs> şey, Saadettin Teksoy gibi bakıyorsun ya. Biz buraya ne kadar verdik kişi başı günlük? yirmi dolar mı? on beş, on sekiz dolar. Bu arada havuzumuz varmış, yüzebiliriz. Yani böyle bir resortta havuzlu mavuzlu kalmak geceliği on sekiz dolar, bedavanın ötesi. Paralı mı? Yo.
Al abi.
Tamam, hemen kaba koyalım. Sen full buzla kardeşim bizi.
Nerede? Bir bakayım
İyi iyi. Abi makinamız da var abi.
Şimdi beş kişiyiz değil mi biz? beş kişiyiz. iki kişi yatağa, iki kişi yatağa, bir kişi koltuğa değil mi? Hemen koltuğu seçelim.
Koltuğu ben aldım.
Ben de böyle diyorsun.
Bize de senden şey kaldı o zaman.
Hadi iki rıbağın biz aynı odada mı kalalım?
Şu yatak.
Tamam.
Şu yatak biraz küçük ama yapacak.
Olsun kardeşim. Manzaramız sıfır. Hiç de önemi yok. Burası da duşu.
on gün böyle otellerde kalabiliriz bence. Hiç çadırla uğraşmıyorum abi.
Her
Nasıl yani?
yüz seksen dolar abi on gün.
yerde bu kadar ucuz bulamayabiliriz.
Bedavadan. on saat masturbation parası.
Buzdolabı boş mu acaba? Hiç böyle bir şey var mı insan gibi?
Ekstradan bir şey
O boş olma ihtimali yüzde bir milyon.
Evet.
Bomboş. Bozuk.
Evet.
Bomboş. Bozuk. Bomboş.
<laughs> Walmart'a girip burada gerekli almamız gereken eşyaları alacağız. Bakalım nasıl bir alışveriş yapacağız. Walmart burada fiyatları nasıl? Onlara bakalım. Yani şöyle mat, tekrar böyle küçük matlardan bulamadım.
Evet, bayağı bir şey aldık şu an.
Ve olan da on beş dolar bildiğin.
Arabaya nasıl sığdıracağımızı düşünüyoruz.
Bu normalde uyku tulumu
Yani o
Yunus, nasıl
sekiz dolar.
uyku tulumu
sığdıracağız arabaya bunları? En ufaktan bir örnek göstermek istiyorum. Mesela uyku tulumu on bir dolar.
En ucuz uygunu sekiz dolarda onu aldım.
Ya abi diğer
Mesela sandalye aldık.
Yan tarafta. Yan tarafta.
Sandalyenin tanesi beş dolar.
beş dolar ya. Kamp sandalyesi. Aslında şunlardan alacağın, oturacağın sandalye.
Ve şu an her beş kişinin e, geniş bir çadırı, sandalyesi, uyku tulumu var. Çok ucuza kapattık. Kapattığımızı düşünüyorum yani. Sen ne düşünüyorsun abi?
Fiyatlara bakacağız şimdi. Ama şu uyku tulumun fiyatına baksana kardeşim. sekiz dolar. sekiz dolar.
sekiz dolar ya.
Ha.
Ömürlük. Ömürlük kullanacaksın bunu. Türk bayrağını da giymişsin abi. Sen şimdi şov mu yapıyorsun?
Ben de böyle. Şunu aldım. on beş dolar. on bir litrelik buz e, muhafazası.
Kaç saat tutabiliyor mesela ortalama? Yazıyor mu kapasitesi?
Bakayım. Yazmıyor ya. Ömürlük. Ömür boyu. Evet, alışverişimizi yaptık. Alışverişimizde neler var? beş tane uyku tulumu, beş tane kamp çadırı, beş tane bunlardan alacaksın oturacağın sandalyesi, beş tane uyku tulumu, bir tane içeceklerimizi soğuk muhafaza etmek için böyle bir iglo, şey ocak aldık, tava aldık. Gökyüzü çok güzel. Bu saydığım şeylerin hepsi tamamı. Bu arada beş kişilik değil on kişilik bir tane çadır aldık. Onun böyle tente mente, örnek veriyorum, çadır olarak kullanmayıp e, sadece böyle değil mi? Soğuk içeceklerimizi içebileceğimiz, oturup böyle takılabileceğimiz yaşam alanı aldık mesela. Hele o en ucuzu. Şu an en büyük derdimiz arabayı nasıl sığdıracağız bunları. Şimdi arabaya sığdırabileceğiz mi derdindeyiz. beş kişilik eşya aldığımız için. Bakalım nasıl olacak. Böyle gözü de yeni aldım.
Araba bu arada Dodge. on dört gün yedi yüz dolara kiraladık toplam. Sigorta migorta her şey dahil yedi yüz dolar.
Günlüğü elli dolara geliyor. beş kişiyiz. Kişi başı on dolardan böyle bir arabaya binmek.
beş kişi. Evet, Las Vegas gezi rehberi hızlı gezginler. <laughs> Ve şu anda hangi noktaya geldik? Welcome to Fabulous Las Vegas, Nevada. Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya? Aa. Kadın çok güzel ayak bulmuş. Ha, yap, yap diyor, şunu yap diyor, bunu yap diyor, çekeyim diyor. Elinde flashlar flashlar.
Anında da pat pat, anında da pat pat çekiyor yani.
Tabii tabii. Evet, Vegas gecelerinde gezmemiz devam ediyor. Mısır'ın çakması, piramitlerin çakması olan Luxor bölgesindeyiz. Kasinonun en alt katındayız. Yani piramidin en alt basamağındayız şu anda. Burada oyun yerleri var. Katta büyük bir salon var. Yemek yerleri ve onun üstünde de otel kısmı var. Otel kısmını zaten gördünüz. Burası da en alt kısımdaki o kasino bölgesi. Videoyu çok alenen çekemiyoruz çünkü burada yasak. Her şey öyle bir ayarlanmış ki yirmi dört saat boyunca burada hayat aynı. Tamamen aynı. Ve buradaki hava bildiğin ormandaki temiz havanın aynısı. Buradan havayı öyle veriyorlar. Düşünebiliyor musun? Ki ins- insanlar bunalmasın, sürekli o böyle güzel bir hava olsun.
Yani hiç bunalmıyorsun.
Sigara mesela içiliyor ama sigara kokusu çok hafif hissediliyor. O da yakınına yaklaşınca.
Sigara içiliyor dediğin yer burası mı içeride?
Bak bak bak. Şu tablosu var, gördün mü?
Adam burada sigara içiyordu işte.
Ya içiliyor. Ona rağmen koku yok, görüyor musun? Bir gram koku yok.
Biliyorsun, çeksene bir.
Değişik değişik oyunlar oynuyorlar ya. Şimdi şu tablosu var. Sigara içiyorlar. Ya yemin ediyorum çok az böyle bir, hani sadece onların yanından geçerken sigara kokusu alıyorum. Duman da gözükmüyor. Herkes yani istediği gibi takılıyor burada. Her yerde değişik değişik makineler var. A T M'ler var kenarlarda. Dayı ölmüşsün gelmişsin ha buraya, ne yapıyorsun ya? Gözünü seveyim.
Sanırım burada büyük oyun dönüyor. Herkes buranın başında bekliyor. Şanslı masa mı nedir artık bilmiyorum. Ciddi oyunlar dönüyor herhalde, bilmiyorum, anlamıyorum. Üç kartlı poker diyor. Var işte bir şeyler. Herkesin bir yaptığı işlem var. Evet, şu anda piramit şeklindeki bu kazinonun içindeyiz. Burası hem otel hem kazino. Şunların hepsi oda, biliyor musun? İnanılmaz. Şuna bak, hepsi oda. Kaç katlı saydınız mı?
otuz beş diye tahmin ediyorum. on, on sekiz.
Yaklaşık bir bin oda var herhalde.
Hepsi. Oh, şuraya bak. Şuraya bak. Bugün pazartesi olmasının da etkisi olabilir. Bir de koronadan dolayı da etkisi olabilir. Şu anda o hani inanılmaz böyle sesli, hareketli bir alan değil burası şu anda. Evet, piramidin de dışı bu şekilde. Yani o otelin olduğu kısım. Bildiğin şöyle buradan yukarı doğru hepsi otel odası. Burada da <laughs> bildiğin yani Mısır'ı çakmasını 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 lüksünü buraya koymuşlar.
Muhakkak. Girelim mi ya?
Bakalım hemen. Evet, Excalibur isimli kazinoya giriş yapıyoruz.
Vay.
Diyorum ya, içeri giriyorsun, hiçbir ne güvenlik önlemiyle ilgili bir şey ne bile soru soran. Direkt içeri giriyorsun ve kazinodasın. Paran varsa burada oyununu oynuyorsun, yemeğini yiyorsun, ice cream'ini yiyorsun. Tabii bu sadece burada bulunan belki yüzlerce kazinodan sadece bir tanesi. Hem otel hem kazino olan ve böyle içeri giriş de kim olursun ol nasıl olursan yani yürüyorsun böyle elini kolunu sallaya sallaya giriyorsun. Böyle önde bir işte güvenlik önlemleri, ne bileyim kontroller kontroller hiçbir şey yok. Yine bu hani şu an şehir merkezinin tam derinine doğru gidiyoruz. Ortasına doğru gidiyoruz. Şu üzerimizi görüyor musun? Orayı çektin mi? Raylar var. Bu ray böyle çalıştığı zaman tren buradan böyle akıp gidiyor. Tabii eğlence dünyası zaten burası, biliyorsunuz. Baştan aşağı eğlence dünyası. Ve dünyadaki çoğu harikanın toplanıp buraya e, dikildiği bir çakma şehir Las Vegas. Şurada bir özgürlük anıtı var. Bu özgürlük anıtının yanında bir sürü.
Sen New York'un New York'un bile çakmasını kurmuşlar. Bizim Pepsi Cola Sign Bridge var mesela orada.
Ya hepsinin ya. Al işte. Şey değil mi bu?
Ha, Empire State, Empire State.
Empire State.
Ben de şimdi şimdi gördüm ben.
Empire State. Diğer gökdelenler.
Şu an bizim oralara geldik ya. Bizim bölge. Manhattan'a geldik yani.
Yani
Yavaştan geçiyoruz. Zaten şurada da New York yazısı belirdi.
şimdi Küçük Paris'e geldik.
Gördüğünüz gibi şuradaki büyük balon ve arkadaki Eyfel Kulesi bu kısımda bize Paris'i, Fransa'yı hatırlatıyor. Burada da Bellagio diye bir saray gibi otel var. Tam onun önünde böyle büyük bir ışık ve fıskiye şov var. Şimdi biraz onu izleyeceğiz. Wow. Evet, hep birlikte ışık şovu izledik. Nasıldı? Bence güzeldi. Güzel bir şov vardı orada. Şimdi de başka ne taraflara gideceğiz, göreceğiz bilmiyorum. Bakacağız. Zaten doğaçlama geziyoruz. Bakıyoruz neler var neler yok. Etraftaki görülebilecek yerlere bakıyoruz. Veya caddede, sokakta geziyoruz. Ondan sonra şu an güzel. Yorulduk bugün de var ya. Şimdi biraz uyuyacağız. Bugün bu arada yirmi dört saat değil, yirmi yedi saatti bizim için. Çünkü uçak yolculuğu beş saatti ve zaman farkı da üç saat olduğu için New York'la burası arasında üç saat fazladan yaşadık, yirmi yedi saat. Şimdi dinlenme vakti. Yarın görüşürüz.